Şöyle vurmam lazım. Alistar'a da vuralım. Sen baskılı oyna ya, ben buradan adamlarla baskı kuracağım sürekli.
Tamam.
Tamam, 1 milyon kaçtı ama bence worth. Güzel döktük.
Evet.
Jungle'ları Kayn. Biz gank'te ölüyoruz mu?
Red başladı. Belli olmaz.
Adam öldü. Aha, W başlamış.
Aa,
Aha, o ne? Öldü adam. Ah. <laughs> O ne abi?
aa, nice. Nice nice nice.
Aa. Flash atabilir. Adam kılıç 3 bot girmiş bu arada. Stun'ın var mı?
Tamam şey yok bir tane daha. Nice.
Bu da ölecek.
Çok güzel. Bu biraz zor.
Tamam, sıkıntı yok. Easy lane ya. Bak bu adamlar win alıyor karşımıza böyle adamlar, anladın mı hacı? Öyle ezik. Ama bize gelenler daha da ezik. Bunu dive'larız. Dive'layalım mı bunu?
Bakayım.
Ama Archok'u yok. Neyse gerek yok ya, boşver ya.
Abi yok ya.
Can aldı şeyden.
Riskli bir tık.
Milyon bir yerden can aldı. Bir de pota basmış. Bayağı fullendi. W'm olsa dive'layamayacaktım. W'm yok ya. Biraz eritim ben bunu, pot yok. 50 yiyor benden. 49 yiyor.
Abi bu wave'i itip reset almamız lazım aslında.
Adam 78. Oha. Bence de evet. Kayn gelecek buraya Scuttle'dan.
Cannon yok gerçi de.
Kayn gelecek. Vardın var mı? Vardı atsana arkaya.
Ward yok da Scuttle'a gidelim mi? Scuttle'a bakalım bir.
Gitmemiz lazım aynen.
Hı, gidelim gel gel.
Şu Alistar biraz daha dövüşseydik de adam ölecek.
Ama Kayn gelecek abi ya.
Ciddi misin ya? Tamam. Sıkıntı yok. Ölmezsin bence sen.
Ay, ölmem.
Atlasın ya sana. İyi, Q'yu kötü attım.
Çok güzel.
Şeye vur. Samira'ya. Keserler mi bizi birebir de? Kesemezler bence.
Yok sanmıyorum.
Adem fazla ya. O da ölecek. Vur vur, bırakma.
Buna da buna da buna da.
Evet, range'im yetmedi.
Ah be.
Ölmen ölmen. Koşup vursaydım keşke ya. Ya minyonlar sağ olsun ağzımız içinde olduğu için. Alistar'a ben çok az vuruyorum.
Ignite'ım yeni geldi galiba.
5-5 vuruyorum Alistar'a ben.
Armor'u çok ya.
Evet. Lan.
Blade alıp uzayabiliriz aslında.
Oğlum sal kule. Okey, alıp gidelim.
Manam yok.
Sıkıntı yok. İtip hiç kalmıyor ki ya. Almayalım bir tanesini ya. Ay, bir plate daha yok, çıkmaz da en azından vur bunu.
Yok çıkmaz da vuralım.
Aynen.
Ha.
Tamam. Bitti bot lane. Easy maç.
Abi hasarın var herhalde. Direkt flashlarım duruma göre.
Çok çok güçlüyüm. Bekle ya, girsinler, giriyor bunlar zaten.
Tamam.
Seviyor girmeyi. O ne lan? Neyse aldım. Tamam.
Ebe oturursa direkt yeriz bunu.
Ben adam dürtüyorum ya küçük küçük. Alistar midde ya. Direkt dive'leyebiliriz.
Dive'larız abi. Flash'ı koyarım direkt.
Gösterdi kendini.
Aa, okey.
Tamam, sıkıntı yok. Vur kuleye. Direkt topa swap atmamız lazım. Tamam, botum da geldi benim. Güzel. Daha hızlı koşacağız. O da Aatrox kardeş. Direkt dive'leyebiliriz.
Okey.
Vurdu mu onu? Aatrox bizi.
Aatrox'a. Buna da.
Güzel dedim.
D geliyor. Bam.
Yat oğlum. İyi geldi ama Alistar ha. Değil mi bir anda?
Aynen. <laughs> Oo.
Güzel geldi. Kaymak gibi geldi. Kestik onu. Kanka.
Sana yedim. Manam bir tık az.
Stun aç. Var mı stun'ın? Stun yok lan. Ah be.
Ah. Ultisi varsa
Ultim var benim. Benim ultim var. Ha, minyon yok.
minyon yok. <laughs>
Minyonlar beni kesecek. Ha, öldü.
Yok abi sakın deneme. Heh tamam.
Kayn geldi. Mana gelmesi lazım.
Manam yok.
Tamam. Güzel. Çık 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 çık.
Buna da.
Alistar geldi.
Tamam okey.
Ben saldım seni. Sen büyük ihtimalle öleceksin.
Sen sal sal sal. Şat.
Bende shutdown var. Vermeyeyim.
Ay, bende de var da yapacak.
Bence gayet oynadık. Sende var.
<laughs>
<laughs> Benden arayalım shutdown. Q'su dönecek.
Aha.
Aha aha. Oo, çok güzel abi. Tilt oldu. Öldü adam. Ben buraya gitmem.
Hadi oğlum Kha'Zix. Herif kaçtı mı?
Aşağıdan işte. Sıkıntı yok keke.
Abi şu oyun var ya çok fena ya.
Oğlum Veigar nasıl kudurttuk? Ha? <laughs> Deli oldu herif.
Adam inandı da olmadı.
Flash atıyor, stun atıyor. Bunu dive'larız belki ya.
Buna dive var mı abi? Ultim var.
Direkt direkt. Ver stun'ı.
Ne oldu, Alistar tırsın mı? Lan milyonlar bitti. Büyüyü al sen. Ne oldu Veigar? Sen de ölmeye geliyorsun. Gelin tek tek keseyim hepinizi. Hepsi içeri koşmalı girmeli ya. Taric çok ağır counterlıyor hepsini.
Aynen. Abi Taric çok güçlü de işte bilmiyorum oynanmıyor.
Taric Mastery vardı bir ara ya. Bozuktu. Oh, bu da bitiyor.
Abi çok fenaydı aynen.
Oh, bende 2.5K gold var yine. Oğlum her base'de bu kadar gold'la base atıyoruz.
Abi ultim 50 saniye. Biraz yavaş oynayalım buraları. Ne oluyor?
Bu neydi şimdi? Veigar ne yapıyor orada? Benim item çalışmadı önce. Topa çıkıyor Veigar. Şu böceği Herald'ı alsa ya Kha'Zix. Şu item çalışmadı az önce niyeyse. Şuradan kapatabilecek miyim Veigar'ın?
Hı. O gitti galiba.
Allah Allah. Bir de aa, burada.
Aha burada. İtem bastı.
Geldim ben ona.
Tamam.
Tamam. Ekmeği aldım. Ekmeği aha. Flash'a da gerek yokmuş. Vurmasın diye attım ama. Tutarsa onu da keseriz. Red buff'ım var. Sıkıntı yok.
Hop ince dodge.
Kestik. Ölür mü lan? Ölmedi. Oyun Q'yu dodge'lamasaydı ölürdü aynen.
Ah be yakında.
Kötü oynadım ya. Bir tık geç, bir adım geç çıkmam lazım. Pikselden vurdu beni. Güzel. Benim iki itemi tamam. Golem çaldım. FF de vermiyor. 22'ye 4 Ejos FF vermiyorlar acı.
Aynen. Veigar vermiyor bence abi. <laughs>
Veigar gank aldı ya. Taşıyacağım nereye de. Şu wave'i de alalım çıkalım base'e ya.
Tamam.
Kha'Zix iyi kesiyor ya. Kayn tank diye tank oynuyor Kha'Zix'te. Enteresan. Adam tank Kha'Zix oynuyor ya. Oğlum meta demiş miydin lan? 2 sezon önceydi bu.
Yo abi. Aynen.
Hı hı.
Yani itemler ilk geldiği zamandı galiba.
Trap'e attım yani yürüyemezsin oradan ya. Adam ikili gitti ya.
Öldü.
Kontrol edeyim mi?
Ah be Dojo'da adam.
Ben kuleye öldüm. Çok dip kaldık. Kestik ya burayı.
Hop bayıldılar.
Aha, bunu beklemiyordum işte. <laughs> Güzel.
Slowladı.
Ne yapıyor ya? Koş bakayım, onu keselim, ona gıcık oldum. Neymişsin sen kardeş ya?
Abi sana ölecek. Hop Syndra'nın flash'a bak ya.
Sinir'e flash mı attı ona? Harbi.
Aynen.
Yiğit olmuş. İyi yere de aldık, okey. Açalım. Gel oğlum buraya. Bütün stresimi seni açacağım senden. Gel.
Aslında Nash alsak abi direkt bitiririz ya.
Ben şimdi enteriz ya bence.
Arkam.
Aha güzel. Veigar niye ölmedi? Teşekkürler. Sağ ol. Tamam, bitti oyun.
Abi dikkatli ol. Orada Alistar falan da olabilir. Belli olmaz. Alistar burada. Geliyorum ama sana. Hop.
Adam bizi galiba.
Abi sen olmadan winleyemiyoruz ya.
Geliyorum.
Zor bir tık. Nice. Drake var. Nash'i biraz zor alırsınız gibi ama. Alır mısınız?
Dragon at dragon. Ben zorlamayacağım bir daha. Benim içeri vurmuyor keke. Benim içerinin kolu kalkıyor, vurmuyor. Kate demek ki bu kadar güçlü arkadaşlar. O ne?
Oyuna döndüler ya, o üzdü bir tık.
Burada şey var. Kayn var.
Abi geliyorum. Dayanabilir misin?
Görebilirsem herifi.
Geldim.
Tamam güzel. İntiyorlar. Tamam güzel.
Tamam nice.
Veigar'a da oynarız. Vur Veigar'a.
Geçemiyorum, duvar var.
Çok tank oğlum Veigar. Bu ne böyle? Sen mi demiştin Veigar'a tank oynanır diye? Oo, sen ne yapalım?
Aynen.
Yakaladık onu. Bu ne 170 vuruyorum?
Bot tower açalım abi.
Allah Allah.
Git lan base'ine. Bu ne ya? Git base'ine hadi. Char harbi vurmuyor ya chat. 5-5 vuruyor. Kayn da Muraman almış. Vallahi 5-5 vuruyor chat. Kana sonuç alayım ADM artsın ya. Kolum da kalkmıyor.
Abi Samira 15 olmuş. Oo, ne oluyor burada?
Güzel ulti, güzel ulti, güzel ulti. Yürüyemiyorum. Yürüyemiyorum. Yürüyebiliyorum. Bana getirmeyin. Tamam, bitti oyun.
Evet.
Sıkıntı yok chat. Adamlara ne yaptık? İman gücü verdik. Sonra aldık <laughs> elinden.
<laughs>
Adamlar bir dua etti dinlemek için de pozisyonu iyi aldım. Hiçbir şey almadılar hacı. Senin ulti çok iyi geldi. Bitirdi direkt oyunu orada.
Aynen.
Bütün combo bitirdi. Ben gidiyorum hacı. Alistar beni dışarı itti galiba orada. Ya da ben E mi attım bilmiyorum ya. Alistar W mı attı?